Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok sevindiğim bir olayı göstereceğim. Evet, şimdi göstermiyorum arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar bugün? Ne oldu biliyor musunuz? Ücretsiz sandıktan buz büyücüsü düşürdüm arkadaşlar. Asıl hesabımda. üç tane efsanevim var. Önceki videolarımda gördüğünüz gibi arkadaşlar efsanevi düşürme taktiğini kullandım. Arkadaşlara da fotosunu attım zaten. Gözüküyor burada. Ama hiç göstermeye gerek yok zaten. Görüyorsunuz canlı canlı burada. Hatta asıl hesabımı göstereyim size. Games Pro Ottoman Empire Lider. Destem de bu yeni bir deste. Ama şimdi bu deste değil. Bu desteği değiştirmeyeceğim yok. Desteği hiç değiştirmeyeceğim. Dur, Valkyrie'yi yükselecektim ama. Cellat aldım bayağı dükkandan. Çünkü ben cellatı kullanacağım üçe basıp da. üç tane cellat aldım dükkandan. Bayağı para gerekiyor ama cellat almak için. Klan sandığına onda sekiz yapabildik. Barış on diye birisi gelmiş. iki bin dört yüzlü. Bu da Mardinli gitmiş. Kaçmış bunun kupası iki bin üç yüz. Barış'ın onun gelmesi daha iyi olmuş. Burada K S yapmıştık. Yanlış S S'ye girdiğim için yenildik. Şimdi bu adamların destesine bakalım. İkisi aynı deste. <laughs> Dur dur şu alttakinin destesini kopyalayacağım. İkiye mi kopyalasam? Aynen ikiye kopyalayayım abi. İkiye kopyaladım arkadaşlar şu an. Gördüğünüz deste arkadaşlar. Buz büyücülü. Ama aslında tomruk çıksaydı daha iyi olurdu yemin ederim. Çünkü ben çünkü gerçekten tomruk kullanışlı bir kart arkadaşlar. Bir de haydut alalım hadi. Acıdım sana haydut. Okçular yerine. Bir savaşa gidelim. İnternet yavaş çekiyor. Umarım askerleri sonradan yollamaz arkadaşlar. Henry diye birisi. Abi buz büyücüsünü hayatımda ilk kere çıkarttım biliyorsunuz mu? <laughs> Buz büyücüsü. Cehennem ejderhası. Haydut. Mezarlık diyoruz. Evet Barbara tamam abi, adam mezarlık attı. Buz büyücüm tek atıyor. Kim alan havanız? Zaten ben bu oyunu para yatırmadan oynuyorum arkadaşlar bildiğiniz gibi. Para yatırmak enayilik demiştim. Para yatırmadan bu kadar efsanevi aldıysam helal olsun bana. Arkadaşlarım da helal dedi. Para yatırmadan bu kadar efsane yaptın ya helal sana dedi. Şöyle bir adama zorlu bir şey atalım. Ne yapacak bakalım. Orta iskelet ordusu mu atacaksın? Aynen.
Vuramadılar lan, Allah sizi alsın. Şimdi ben o cehennem ejderini ne yapacağım bil. Allah bela. Lan. Diye vuruyor. Mega. Vega Vega. Hayır Mega ya. Gidip şeylere vuruyor. Çok gıcık kapıyorum işte ona. Koşaydı çat. Headshot. Mega bir kere kuleye vuruyor. Lütfen abi. O, aynen vuracak o. yediye bastım ya. İki kere. Uhuhu. İnternet. Hayır, iki kere vuramamış. Şöyle ben bir koç başına atayım arkadaşlar. Adam lavtaz attı ya koç başına. Sen ne kadar mantıklı birisin ya. Çat. Lan mezarlık attı. Hayır. Mezarlık demişim, mezar taşı. Ay buz büyücüsü çıkması çok iyi oldu ama daha güzel bir şey çıksaydı iyi olmaz mıydı? Şimdi yavaşladılar onlar. Vurma balon, vurma. Vurma bana. Kule. Dererent. Abi bir türlü güzel bir deste yapamıyorum var ya. Sana şöyle bir şey. Omega mega. Mega mega dal kavuk. Mega mega dal kavuk. Mega mega. Yenildik abi. Bir de koçbaşı. Bir de üstüne mega. Allah. Çat. <laughs> Bravo, ben eski destemi kullanacağım abi. Buz büyücüsünü ben kullanamıyorum, tamam mı? Ben de diyorum adamlar bu kadar efsanevi nereden buluyor? Ben de artık bu kadar efsane buldum abi. Buz büyücüsü, cehennem ejderi ve haydut. Toplam dur yani hesaplarımda katarsak dokuz tane efsanevim oldu. Ya çıkıyor ya bize buz büyücüsü. Biz çıkartırız efsanevi koçum. Hayır, yüz kırk yedi. Neyse arkadaşlar, ben şey yapacağım. Şu desteği değiştireceğim biraz. İlk önce şövalye yerine haydut. Sonra okçular yerine cehennem ejderi. Sonra buz ruhu yerine buz büyücü. Bakalım işe yarayacak mı deste. Çünkü bu deste havan destesi. Havanı her türlü savunman gerekiyor bu destede.
Buz büyücüsü arkadan atalım arkadaşlar. Buz büyücüsü köprüye vardığında havanı atacaktım ama adam okçular attığı için işte işte. Hayır. Kuleye vurmuş o havan yine. İskeletleri attım ya. Rezalet. Bir kere vurdu sadece. Hayır git. Lan git. Canı çıkmıyor bak, görüyor musun şerefsiz. Tü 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 Allah seni alsın. Tü tü tü. Buzbucu ne diyor? Tü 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 tü. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Siz buraya gelin bakayım. Siz buraya gelin bakayım. <laughs> Nasıl kovacılar ama. Hayır. Hadi geç kaldın. Şerefsiz. Vuramadı. Esalahe. Bu an destesi aslında iş görüyor ya. Abi bu ne ya? Üf. Sürekli şu domuz bincisini atacak mısın? İskeletlerle o mini Pekka'yı durduruyoruz arkadaşlar. Ne atacaksın lan, hadi ne atacaksın? Minyonlar atacaksın değil mi? Hayır. Çat. Headshot. Yok. Koşar kurma. Allah seni alsın. Allah seni alsın. La kalkanını bile indiremedin haydut. Bu kadar ezik miydin sen? Ben bir daha haydutu kullanmam kardeş. Hayır. Keşke ilk seviye almasaymışım lan. Ve yine vurdu oç. Lan bir git. Lan vurdu yine. Oç. Abi yenildik. Ya buz büyücüyle deste oluşturamıyorum nedense. Ya buz büyücü güzel bir kart ama ben kullanamıyorum ya. Şimdi normal desteği deneyelim. Üç efsanevisiz. Bak. Buz ruhu. Şövalye nerede lan? Ha. Tipsiz şövalye.
Cehennem ejderi yerine ne vardı lan? Hayır, cehennem ejderi ne olduğunu unuttum. Olamaz. Okçular vardı, okçular he. Şimdi aklıma geldi. Bir savaş atalım. Bakın bu deste çok güzel bir deste. Kullanmanızı yedi yirmi dört tavsiye ederim arkadaşlar. Bu deste havalı savunma destesidir. Bakın şimdi nasıl yeneceğim. Barbarlara. Hemen yendim. Gördünüz mü? Bir şövalye bir de okçularla. Çünkü küçük. Allah. Küçük askerler cellata işe yaramaz. O yüzden kaçma. Kaçma lan. Headshot. <laughs> Orta kuleye vurdu. <laughs> Fazla da vuramadı ki zaten. Biraz daha fazla. Heh, salak. Dart Goblins. Uhuhu, tek attı. Bir kere daha vursaydım lan. Aslında Dart Goblin de güzel bir asker ama desteği yeri yok. Gördünüz mü? Çok güzel bir deste aslında. Vay salak. Gel bakalım sen buraya. Sen bizim şövalyenin azabını görmedin. La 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 la. La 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 la. Hay salak. Oha. İçkisi, vodkası, cappuccino tayfası bir kere daha vuraman. Yes, kule bizde. Havan son bir kere vurursa işte kule bizde oluyor gençler. Yine de aldık kuleyi. Abi bu, bu deste efsane değil mi gerçekten? Efsane bir havan savunma destesi değil mi? Azıcık sabır gerekiyor sadece bu deste. Abi Allah seni alsın. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Abi bu adam valla psycho deli.
İki lavan kardeşler. E maç bitti hadi. Sandığımı ver bana. Gümüş sandık verdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.